21 Mart 2021 YKS sınavına 95-96 gün var. Hedeflerin az kalmış. 96 gün sonra hedeflediğin üniversite için bir sınava gireceksin. Ne kadar hedeflediğin bugünlere bağlı. Bugünler çok önemli. O yapacağın, o gireceğin sınavda bugün yapacağın şeyler çok önemli. Neredeyse son 3 ay kaldı desek doğru olur. Son 3 ayda neler yapılır? Ne kadar ileriye gidebilirsin? Kendini ne kadar zorlayabilirsin? Sınırlarını ne kadar zorlayabilirsin? Hayallerine gerçekten ulaşmayı ne kadar istiyorsun? Hedeflerin doğrultusunda ne kadar çaba sarf edeceksin? Son 3 ay kala yatıp hedeflerine veda edebilirsin. Sonuna kadar çalışıp hedeflerine ulaşmaya amaçlayabilirsin. Burada seçimleri tamamen siz veriyorsunuz. 1/2 oranda şansınız var. Ya sınava çalışacaksınız ya da çalışmayacaksınız. İkisi de sizin kararınız. Gönül ister ki herkes çalışsın. Ama şöyle bir durum var. Herkes hedefine ulaşamayacak. Çalışmayanlar hedefine ulaşamayacak. Pes edenler hedefine ulaşamayacak. Bırakanlar hedefine ulaşamayacak. Sen bırakanlardan olmak istiyor musun? Sen pes edenlerden olmak istiyor musun? Bu karar tamamen sana bağlı. Başka kimseye değil. Önüne ne engel çıkarsa çıksın, o sınava çalışmasını bileceksin. Zaten önüne ne engel çıkarsa çıksın sınava çalışmasını bilenler kazanıyor. Çoban diye dalga geçiyorsunuz ya. Dalga geçtiğiniz oluyor. Ama işte o durumda nasıl çalışması gerektiğini bildiği için kazanıyor. Maskarasını yapıyorsunuz eyvallah. Dalga geçiyorsunuz eyvallah. Ama kazanan ne oldu mesela? Çalışan kazanıyor. Gerçekten çalışan kazanıyor. Pes etmeden çalışanlar kazanıyor. Bulunduğu durum içerisinde ayak uydurup çalışanlar kazanıyor.
Evde sadece oturup yatarak nereye kadar gideceksin? Çok merak ediyorum. Nereye kadar gideceksin? Seçimleriniz doğrultusunda bir hayat yaşarsınız. Seçimlerinizin değişmesi konusunda birçok faktör vardır. İzlediğiniz video vardır, okuduğunuz bir kitap vardır. Hedefiniz vardır en başta, hayalleriniz vardır. Bunlar sizin seçimlerinizi değiştirir. Nereye gitmeniz gerektiğini değiştirir. Konumun ne olursa olsun nereye gideceğini biliyorsan o konum içerisinde yönünü bulursun zaten. Ama senin konumun ne olursa olsun hedefin yoksa o konum içerisinde darmadağın olup gidersin. En güzel seçimleri yapmanız dileğiyle. Ben İsmail Aydemir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.